Ve acı içimde derinden uyur. Yüzümde bahardır, içimde kurur. Kimse bilmez, gece gündüz vurur. Yar beni gizlice yıllarca sorar. Acı kalbimde mezarlar kurar. Birikir sözler dudak kıyısında, birikir yaşlar gözün ıssızlığında. Birikir yaralar yıllar arasında ve kalır hepsi kalbin darasında. Gözlerin yanık bir şarkı gibidir. Her bakışında kalbim devrilir. Bir damla yaş düşse gamzesine, koca bir ömür içimde silinir. Unutmak, unutmak dedikleri kuru bir yalan. İz bırakır içte her eski zaman. Ne kadar silsem de adını kalpten, küller içinde hep kalır bir duman. Gözlerin bir deniz, ben boğulmaya heves. Bakışında saklı bin yıllık nefes. Ne geceye benzer, ne gündüze tam. İçinde kaybolsam bulunmaz adres. Bir gün seni unutmaksa seni unutmak, yüreğimde her hatıra yeniden yanmak. Sensiz geçen her gecede karanlık durmak, ömrüm boyu tek dileğim sana dokunmak. Meğer susmak, unutmak, ölmekmiş. İçimdeki ben soluk almayı bırakınca öğrendim. Biliyor musun? Seni sevmek bahaneydi. Ben sadece şiir yazmak istedim. Şiirimde sen oldun.
Gülümse, gecenin en sessiz yerinde. Işıklar titrer, kalbim sendelese de. Bir çiçek açar, umut gizli derinde. Gözlerin ısınır üşüyen hecelerde. Gelse affederdim. Ama gelmeyeceğini bile bile yine de onu beklerken kendimden vazgeçtim. Seni kaybettim ve affettim. Sana yazmadığım bütün şiirler yarım kaldı hala. Kanıyor şimdi ellerimin avucunda. Sen gittiğinde kalbim benden gitti. Çiçekler soldu. Martılar ansızın göçtü. Meyveler bana küstü. Sen gittiğinde gökyüzü de ağladı. Ellerim ıslandı. Gözyaşlarım yağmura karıştı. Ve ben de, ben de gittim. Bir gözlerini bilirim ezbere. Bir de gülüşünün her zerresini. Ha bir de dokunamadığım o nemli dudaklarını.